Başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Güvenceli iş, güvenceli gelecek istiyoruz.
Güvenceli iş, güvenceli gelecek istiyoruz. Güvenceli iş, güvenceli gelecek istiyoruz.
Arkadaşlar, direnişinizi selamlıyoruz. Yarın da ülkedeki tüm hukuksuzluklarla ilgili, adaletsizliklerle ilgili İzmir'de bir demokrasi yürüyüşümüz var. Hani herkes için adalet, adalet için demokrasi dediğimiz bir yürüyüş. Burada sendikal hakların kullanılmaması, örgütlendiği zaman atılan işçilerin hakkı için de yürüyoruz. Ülkedeki yargı çekişmesi için de yürüyoruz. Bütçede adalet istemek için de yürüyoruz. Ve işte milletvekili seçildiği halde hakları kullandırılmayan, Anayasa Mahkemesi kararına rağmen kullandırılmayan Can Atalay için de yürüyoruz. Yani ülkedeki tüm hukuksuzluklar çünkü bir bütün. Eğer ülkede demokrasi yoksa işçinin örgütlenmesi de olmuyor. Ülkede demokrasi yoksa düşünce ve ifade özgürlüğü de olmuyor. Sizleri de Agrobay işçisinin dayanışmasını selamlarken demokrasi yürüyüşümüze de davet ediyoruz arkadaşlar.
Siz söyleyin lütfen. Hayır, hayır.
Yok, önce siz söyleyin, sonra ben kapanış mahiyetini
Tamam, aynen.
Tarım Sen'de örgütlenen değerli Agrobay emekçileri, hepinizi Haber-Sen Merkez Yönetim Kurulu adına selamlıyoruz. Vermiş olduğunuz mücadeleyi de sonuna kadar yanında olduğumuzu söylüyoruz. KESK İzmir Şubeler Platformu her zaman emekçinin yanında oldu değerli dostlar. Geçmiş tarihte ben de bir PTT emekçisi olarak, bir arkadaşınız, bir yoldaşınız olarak devamlı bu mücadelenin içerisinde yer aldık. Yine KESK İzmir Şubeler Platformu PTT'de örgütlenen PTT Sen Sendikası kurulduğu zaman çok ciddi emekler sarf ettiler. Sermaye ile bağıntılı olan, şu an hala bu mücadeleyi veren, maalesef kendi sendikaları içerisinde örgütlenmesi laf edilen arkadaşlarımız hala mücadelesini İstanbul'da, İzmir'de birçok yerde devam ettirmektedir. Mücadele çok uzun soluklu. Bugün belki 95. gününüz ama ilerleyen süreçte İzmir Şubeler Platformu olarak her zaman yanınızda olacağını mutlaka bilmenizi istiyoruz. Tekrar sizleri vermiş olduğunuz mücadele adına sizleri saygıyla selamlıyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben de bir cümle edeyim. Ablukanın birlikte ve örgütlü mücadele sonucunda dağılacağına olan inancımla Agrobay işçilerinin yanında olduğumuzu bir kez de ben ifade ediyorum. İzmir Yapı Yolsan Şubesi olarak.
Başka var mı arkadaşlar?
Ben de kısaca öncelikle çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. KESK İzmir Şubeler Platformu'na, değerli başkanlara, değerli arkadaşlarımıza. 95 gündür buradayız. Tarım iş kolunda bu bölgede Bakırçay Havzası'nda ilk defa olan bir mücadele bu. Yıllarca burada kölelik koşullarında çalıştırılmış olan arkadaşlarımız artık buna dur diyerek hem sendikalaşmayı hem de patrondan haklarını istemeyi göze alarak bir mücadele içine girdiler. Bu mücadele hem bu bölgedeki tarım işçilerine hem de diğer iş kollarında çalışan işçilerimize, işçilere, işçi arkadaşlarımıza bir umut vermeye başladığını görüyoruz. Ve hani önümüzdeki dönemde de özellikle bu bölgede bütün işçi sınıfının çıkarları için kazanımlar elde etmenin önemli bir vesilesi olacak. Buna inanıyoruz. Sizlerin bu anlamda buraya gelmiş olması, bizim mücadelemizi desteklemiş olmanız çok önemli. Birleşe birleşe kazanacağız. Teşekkürler.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.